Diğer bölüm hangi mini games olsun diye. Siz de Skywars seçtiniz. Bu arada oraya oyladığınız için teşekkür ederim. Şöyle hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar ben chestleri boşaltırken siz de videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle hızlıca toparlayalım sandıkları hızlıca. Hop hemen, tamam güzel. Allah, duvara çarptı dongu diye. Her neyse. Umarım güzel ve eğlenceli video olur. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Atmayın please, atmayın please. Thank you. Ahmet Kaçmaz kanalı. Onun. Hop, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sen nereye vuruyorsun lan öyle? Sen nereye vurup beni vuruyorsun? Yedim mi? Bakın bak bak bak. Bak işte bende ping var mı ya? Var. <laughs> Her neyse ikinci parttan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım eğlenceli bir video ve güzel video olmaya devam eder. Hileler karşımıza çıkmaz ve devam edelim. Hemen şöyle chest'e boşaltalım. Hop. Hop hop, güzel güzel. Güzel ne ki bu? <laughs> Her neyse. Hadi Allah. Ortasını düşüyorduk aşağı. Güzel, hızlıca şöyle ortaya vardık. Ne güzel dedi. Güzel. <gasps> Bak yine güzel dedim ha. Demiyorum lan, yeter, güzel güzel güzel. Hemen tamam, hızlıca gidelim. La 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 la. Ona ışınlanıyor ki adamı ben görmüyorum ki. Bak bak adam geliyor, bak adam geliyor orada. Adamı yarı biz uyarıyoruz ya. Şu adamlar kapışsın orada. Chest'e bakacağım ben. Açıl please. Ne saçma oldu lan o. Hop güm. Şurada bir şey görmüştüm. Onu alacağım şimdi. Açılmıyor lan. Gördüm. He. Abi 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 abi. Adam abiyi saydırdık. Ulan senin ta <laughs> abi yarım kalp. Abi ne olur altın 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 lütfen. Aha sıçtık. Yemin ederim hap yuttuk biz. Şuraya gidip şunu mu alsak esasında? Allah. Laba yaman da bizi alır oğlum. Ah okluyorlar. Allah'ın seversen oklama. Durun durun, şuraya kaçacağım. Buraya temiz gibi gözüküyor. Ananı satayım. Ananas. Okum nereye gitti? Vay, vallahi çok acayip bir kurtuluş yaşadık az önce. Şimdi buralarda. Bilmiyorum, bura benim base'imin olduğu yer olabilir. O kadar döndüm ki artık. Wow, üç kişi kalmışız bu arada. Güzel de ben iyiyim ama. Kalbimiz gittiği için.
Demedim mi size acıkacak diye. Hemen hemen yemek bu yemek yemek. Mükemmel bir kaçış yaptık oradan. Biri mi geliyor? Ses duydum sanki yok. Tamam. Ya yemek yok mu burada bir yerlerde ya? Güzel. Yanımız daha hızlı rejenlenir umarım. Güzel, full full. Allah, full zırh. Kılıç geldi demiş. İkisi de vs atacak şimdi. Yapmadım herhalde ben. Lag oldu. Ama şuraya atlayayım, sana geçeceğim. Hiç nerede demiş bakalım şöyle bir. kırk beş blok. What? <laughs> Abi. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım.